Herkese merhabalar. Yumurta piyasasını söyleyemedim. Değil mi? Piyasa kelimesini söyleyemedim. Herkese merhabalar. Yumurta piyasasını belirleyen Afyonkarahisar'da unuttum. Bugün yumurta fiyatlarını halka soracağız. Ama bunu yapmadan önce gidip bir şarküteriden ya da bir manavdan, manav değil ya, manav ne alaka? Şarküteri falan karıştırmayayım. Gidip nereden alınır yumurta?
Market ya da bir şarküteriden yumurta alacağız.
Heh. Afyonkarahisar'da yok. Şimdi Yeşil Yolda kayıtta mısın? Tamam. Evet, şimdi elimde görmüş olduğunuz <laughs> söyleyemem. Gelen geçen bana bakıyor. Kayıtta mıyız şu an? Şimdi halka giderek bunu soracağız. Ne soracaktık? Bu fiyatının... Evet. Tamam, baştan alalım çocuklar. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür... Yok, böyle girmeyeyim ya. Herkese merhabalar. Bugün yumurta piyasasının belirlendiği Afyonkarahisar'da yumurta fiyatlarını halka soracağız. Tabii bunu yapmak için önce gidip bir marketten ya da bir bakkaldan yumurta fiyatlarını araştıracağız. Bir koli yumurta alıp o şekilde halka sormak istiyorum. Hadi başlayalım. Evet, şimdi Yeşilyol'da bir markete geldik. Burada yumurtalar var. Ben burada double sarı 30'lu yumurtayı alacağım. 65 lira olan, yani bu oluyormuş. Biz sorduk, öğrendik. Bunu ben hemen şimdi 65 liraya alıp geliyorum. Yok, teşekkür ederim. Parayı çıkartacağım buradan. 100 lira vardı çünkü. Bulamıyorum ha. Buldum. Evet, 100 lira. Yumurta vardı abi bir tane.
Başka bir şey var mı?
Başka bir şey yok. Şöyle vereyim abi. Evet, yumurtamızı aldık şimdi. Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin. Evet, bu yumurtanın fiyatı 65 liraya. Biz şimdi bunu marketten 65 liraya aldık. Şimdi bunu halka soracağız. Diyeceğiz ki bu yumurta 65 lira. Ne düşünüyorsunuz? Ne hissediyorsunuz? Bunu soracağız. Hadi başlayalım.
Evet.
Şimdi bu yumurtanın fiyatı 65 lira. 65 liraya aldık biz bunu. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Yani biraz pahalı tabii. Ama üretim şartları da yani maliyeti de yüksek olduğu için normal. Hani tüketici için alması biraz zor. Bunu söyleyebilirim.
Ne kadar olması gerekir abi?
Yani 30-40 lira belki olabilir.
Peki daha önceki yıllarda ne kadardı yumurta fiyatları biliyor musunuz?
20 lira civarındaydı kolisi. Şu anda pahalı.
Peki son olarak bu şimdi Afyonkarahisar abi Türkiye'nin işte yumurta üretim merkezinin olduğu bir yer. Burada yani bu şehirde bu fiyatlar sizce normal mi?
Pahalı yani, biraz daha düşük olması lazım. Ama biraz önce söylediğim gibi maliyetler yüksek olduğu için üretici de kendine göre haklı. Ona da bir şey söyleyemeyiz. Hani biraz daha ucuz olsa vatandaş için iyi olur. Öyle düşünüyorum.
Sizin evinizde ne kadar sürüyor bir koli yumurtanın bitmesi?
Yani ben kalabalık olmadığım için 20 gün gidiyordur mesela. Yani çok tüketmiyorum ben.
Ucuz.
Neye göre ucuz yani, neden ucuz?
Bir yumurta kolisi 80 lirayken bu 65 liraya satılıyor.
Bu şu anda birinci sınıf yumurta. Buradaki köşedeki bir marketten aldım.
Evet.
Yani nasıl sence fiyatı, yumurta fiyatları genel olarak?
Fiyatına göre ucuz ama yumurta küçük. Orantısız.
Büyük boyut diye aldık ama.
Ya hayır. Normalde büyük boyu bu kadar olur.
Hmm.
Sen nereden biliyorsun bunu tam olarak?
Çünkü arkadaşım yumurtacılık yapıyordu da o yüzden.
Peki sen 80 lira mı diyorsun yumurtanın olması gereken?
80 değil 100 gram olması lazım.
Yok, fiyat olarak yani.
Fiyat olarak yani boyuna göre ucuz onu diyorum.
Anladım. Peki Afyonkarahisar Türkiye'nin yumurta üretim merkezi biliyorsun.
Evet.
Bu fiyatlar Afyon'da normal mi sence?
Evet normal. Normalde Antalya'da veya İstanbul gibi büyük şehirlerde bir koli 90 lira 100 arasında satılıyor.
Peki daha önce yani bundan 2-3 yıl önceki fiyatlar, yumurta fiyatları o zaman nasıldı? Şimdiye kıyasla.
Tabii ki de şu anki ekonomiye göre pahalı geliyor bize göre.
Yani fiyat değil direkt ekonomi hakkında çok kötü düşünceler dönüyor zaten şu an. Olması gerektiğinden kat kat fazla ve savaşta mıyız dedirtiyor yani. Bu kadar benden.
Sen ne söylemek istersin?
Yani yumurtanın birçok insan için protein kaynağı olduğunu hepimiz biliyoruz. Hepimiz için. Ama maalesef ki maddi durumu olmayıp yumurtayı alamayanlar var. İşte görüyoruz sokakta gördüğümüz küçük çocuklar budur yani yumurtayı alamamak. Bir zamanlar yumurta fiyatları gerçekten çok düşmüştü. Bu sefer yumurtacılar zarara girdi. Ama bu ekonomiyle ne olacak bilmiyoruz.
Peki önceden ne kadardı bu yumurtanın fiyatı, şimdi ne kadar?
İnşallah. Önceden 30 liraya kadar düştü vardı yumurta fiyatlarının. Yumurtacılar da zarara girdiğini haberlerde açıklamıştı. Ama şimdi işte etin kilosunun 200'e ulaştığı gibi yumurtanın da fiyatı arttı.
Peki yumurtanın üretim merkezi olan Afyon'da bu fiyat normal mi?
Hayır, özellikle üretim merkezi diye üstüne basıyorsunuz siz de. Afyon'u geçtim, diğer şehirlerde de böyle olmaması lazım. İki katına çıktı. Bu çok kısa bir sürede gerçekleşti. Yani.
Tamam, sen
Ben yumurtanın fiyatının gayet normal olduğunu düşünüyorum. Sorun yumurtacılarla alakalı değil. Çünkü o tavukların baktıkları yer ve verdikleri işte yem parasını bu işe katarsak emek de gerçekten normal bir fiyat. Ama geçmişe göre kıyaslarsak ve alım gücüne bakarsak gerçekten çok zor.
Bile Buse geliyor.
teşekkür ederim.
İki katı kadar olmamalıydı bence.
Abi size bir soru sorayım. Bu yumurta 65 lira kolisi, 65 liraya aldık. Ne düşünüyorsunuz?
Bir şey düşünmüyorum. Ne düşünüyorum?
Yani fiyatı hakkında.
Tavuklara soracağım.
Peki.
Tavuklara soracağım şey maliyeti ne kadar acaba?
Peki abi, Afyon şimdi yumurta üretim merkezi biliyorsunuz. Bu fiyatlar sizce Afyon'da normal mi? 65 lira olması.
İşte diyorum ya, onu tavuğa soracağım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Hayır. Tabii ki de normal değil.
Hayır değil.
Sizce normal mi?
Normal değil yani bir yumurta bu kadarsa.
Değil.
Neden normal değil?
Yani bir yumurta bu kadarsa diğerleri ne kadar acaba?
Peki önceki yıllarda fiyatı nasıldı?
Önceki yıllarda da o zaman da o pahalı geliyordu ama.
Şimdi Afyonkarahisar Yumurta Üretim Merkezi. Sizce bu fiyatlar Afyon'da normal mi?
Yani bir yumurta bu kadar olacaksa hiç normal değil bence. Biraz daha az olması lazımdı.
Ne kadar olması lazım?
Yani 40-50'lerde gibi. Biraz öyle.
Siz bir şeyler söylemek ister misiniz?
Asgari ücretli bir ailenin yani alabileceği bir durum değil. Ayrıca yani hani ne bileyim kira ödüyorsundur. Bunu alman imkansız gibi bir şey.
Abi sana soralım. <laughs> Tamam. Bu elimde gördüğün koli, içinde 30 tane yumurta var ve 65 liraya aldık. Ne düşünüyorsun?
65 lira.
Evet.
Yumurta mı yumurta da mı yemeyeceğiz artık? Vallahi abi cebimde para yok zaten. Aç kaldık. Ben başka bir şey demiyorum.
Peki önceki yıllarda fiyatını hatırlıyor musun? Ne kadardı yumurtanın fiyatı?
Vallahi hatırladığım kadarıyla en son 50 kuruştu. <laughs> 50 kuruş 35 kuruş arasında değişiyordu. Evet, tanesi aynı.
Ne kadara geliyor peki şu an tanesi?
2 liradan fazla. <laughs> 65 lira oldu.
Peki Afyon Yumurta Üretim Merkezi.
Evet.
Yani bu fiyatlar normal mi sizce?
Yani hem kendimiz üretiyoruz hem üstüne bu kadar pahalı olması cidden çok saçma geliyor bana. Ne kadar olmalı bunu ben söyleyemem. Yani üretim maliyeti ve kar maliyetine göre değişir ama bunları maliyetle düşmesi gerekiyor kesinlikle üretim maliyetinin.
Epeyce bir zaman oldu. Yumurtayla dolaşıyorum elimde. Kolum ağrımış durumda. Daha ne kadar taşıyabilirim bilmiyorum. Birkaç kişiye daha soracağım, sonra bitireceğim sanırım. Soru sorayım. Bu yumurta 65 liraya aldık. Ne düşünüyorsunuz?
Kötü konuşmayalım ya.
Abi dur konuşalım.
Ekonomi çok kötü abi.
Neden böyle düşünüyorsun?
Çok kötü abi.
Neden işte yani? Sebebi ne?
Suriyeliler yüzünden abi.
Yumurta için ne düşünüyorsun?
Yumurta yani bilmiyorum abi. Yumurta pahalı abi, fakir bir insan yani yumurtayı tüketiyor.
Yani pahalı mı ucuz mu sence?
Zor yani.
Daha önceden fiyatı nasıldı?
Daha önceden düşüktü. Yaklaşık sanırım şu kadarı falan 35'e falan alıyorduk. Şimdi 60-70 lira oldu. Bilmiyorum abi. Ülkemize Allah yardım etsin.
Peki Afyon Yumurta Üretim Merkezi biliyorsun.
Evet.
Bu fiyatlar normal mi Afyonkarahisar'da?
Bence hiç normal değil. Yani sadece Afyon için geçerli değil. Tüm ülkeler, tüm şehirler için bu çok pahalı. Bilmiyorum. Allah yardım etsin.
Yani ben eve daha önce hiç yumurta almadım ama gerçekten pahalı.
Daha önceki yıllarda fiyatı nasıldı?
Daha önceki yıllarda tanesi 1 lira falandı yani. Yarı yarıyaydı. Ki bundan 1-2 sene önce. Şu an gerçekten durumlar çok kötü.
Vallahi pahalı abi ya, yetişemiyoruz.
Peki Afyonkarahisar Yumurta Üretim Merkezi'nde iyi bir noktada.
Evet. Kardeşim bu arkadaş yumurtacılık yapıyordu. Gelir misin?
Evet, şimdi yumurtacılık yapan bir arkadaşımıza soralım. Afyon Yumurta Üretim Merkezi'ymiş, doğru mu?
Doğru.
Peki Afyon'da bu fiyatlar normal mi sence?
Yok fazla ya. Yem fiyatları arttığı için yumurta da aynı oranda yükseliyor.
Bir dakika. O gitse kim gelecek?
Kim?
O gitse.
Ya kardeşim ben yumurtadan konuşuyorum ben burada. İşte yemle orantılı olduğu için, yem fiyatları arttığı için yumurtanın fiyatı da aynı şekilde artıyor. Bence yemler de aynı o şekilde oranda düşerse vallahi yumurtanın tanesi yine 1 lira, hani 75 kuruş civarına düşmesi gerekiyor.
Bence bedava olmalı.
Siz ne düşünüyorsunuz?
25-30 lira olmalı.
Peki, teşekkür ederiz arkadaşlar.
Biz zaten siyasetçiyiz abi.
Kolay gelsin.
<laughs> Sağ olun.
Aynen.
65 lira Afyon yumurta piyasasının belirlendiği bir yer olarak fiyatı çok yüksek.
Peki daha önceki yıllarda nasıldı abi fiyatı?
Yani geçen yıl 20 lira civarında falandı.
Peki dediğiniz gibi siz de bahsettiniz Afyonkarahisar bu bir merkez bir şekilde.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Sizce bu fiyatlar Afyon'da normal mi?
Normal değil. Ama sadece Afyon için değil, Türkiye'deki fiyatlar normal değil. Onun için idarecilerimizin bir an önce enflasyonla mücadele etmesini bilmeleri gerekiyor. Tamam. Ne gibi?
Yani nasıl düzelir?
Ya boş verin, ben şimdi ekonomiyle ilgili konuşmayayım. Ben iktisatçıyım. Ben konuşursam ağır konuşurum. Ondan sonra sansür yasasından gelirler kapıya. Onun için boş verin.
Teşekkür ederiz abi. Amca merhaba. Ben bu koliyi 65 liraya aldım. Fiyatı hakkında ne düşünüyorsun? Yani pahalı mı ucuz mu?
Ve pahalı.
Neden pahalı abi?
Her şey pahalı canım.
Yani şimdi Afyon biliyorsun ki yumurta üretim merkezi amca. Afyon'da bu fiyatlar normal mi sence?
Değil canım.
Neden böyle düşünüyorsunuz peki?
Ekonomiyi görüyorsun. Niye, nasıl düşüneceksin?
Röportaj yapıyoruz. Yumurtayla röportaj yapıyorsunuz da. Niçin yumurtayı kullanıyorsunuz onu soracağım.
Yani fiyat 65 lira. Hani bu fiyat normal mi diye soruyorum sadece. Hani iyi mi, ucuz mu, pahalı mı?
Ben bu sektörde olduğum için onun için soruyorum, söylüyorum.
Tamam, size soralım.
Bu fiyat normal. Neden normal? Yem fiyatları muazzam derecede arttı. Yem girdileri muazzam derecede arttı. Bu fiyat 65 lira normal bir fiyat.
Yani Afyonkarahisar Yumurta Üretim Merkezi.
Yem fiyatları arttığı için.
Değil mi?
Efendim?
Afyonkarahisar Yumurta Üretim Merkezi'nde bir numarada gerekirse.
Tabii. Tabii.
Hani Afyon'da peki bu fiyatlar normal mi?
Afyon'da bu fiyatlar, Türkiye'de bu fiyatlar normal. Afyon'da değil. Afyon fiyat belirlemiyor zaten. Bu fiyatlar Türkiye'de belirleniyor. <laughs> Yani Afyon bir fiyat belirleyici bir pozisyonu yok bu konuda.
Peki
Yem girdileri arttığı için mecburen yüksek geliyor. Yani enerji girdileri, yem girdileri muazzam derecede artmış durumda. Bu fiyatlar mecburen oluyor.
Peki daha önceki yıllarda yani daha önceki yıllarla bu yılki fiyatını karşılaştırsanız ne söylemek istersiniz?
Daha önce yem de ucuzdu, yumurta da ucuzdu. <laughs> Aynen bu şekildeydi. Anlatabildim mi?
Teşekkür ederim.
Yani bu tabii yem girdileri çok yüksek, işçilik girdileri çok yüksek, enerji maliyetleri çok yüksek. Bu fiyatlarda 65 lira normal.
Teşekkür ederim.
Yani 100 lira olmasın inşallah. <laughs> Öyle diyeyim.
Ya geçen sene yumurta fiyatları 20-25 lira civarında falandı. Bizim zaten sektörden dolayı yumurta hani kullandığımız <clears throat> bir ürün. Ya yapacak bir şey yok. Mecbur aynı zamı biz de kendimize yapmak zorunda kalıyoruz. Yani asgari ücretli bir insan mesela atıyorum biz %100 zam yaptığımız zaman asgari ücretli bir insan da %70, %80 civarında zam aldığından dolayı arada işte gitgide hani alım gücü düşmüş oluyor. Yani keşke hani olmasa daha iyi olur ama yapacak bir şey yok.
Peki Afyonkarahisar Yumurta Üretim Merkezi bu fiyatlar normal mi sizce bu şehirde?
Ya Afyon gibi yumurta üretiminin yapıldığı bir şehirde biraz daha ucuz olması gerekiyor aslında da. Yani diğer şehirlerde daha mı fazla bilmiyorum tabii. Yani diğer şehirlerin piyasasını bilmediğim için. Ama yani Afyon gibi yumurta üretimi yapılan bir şehirde biraz daha uygun fiyatlı olabilirdi.
Kişiye göre değişebilir. Şimdi özel sektörlü var, geliri düzeyi yüksek olan var. Ama şu an için bence yüksek.
Peki daha önceki yıllarda nasıldı fiyatı? Bu yıl nasıl?
Özel sektörde çalışıyorum ben şu anda mesela. Eskiye göre şu 2 senede çok artış olduğunu düşünüyorum. İnsanlar çok zor durumda bence şu anda.
Peki bunun sebebi ne sizce?
Sebebi ne? Ekonomik. İnsanlar da etken bence. İnsanlar fiyatları yükseltmeye çalışıyor sürekli. Bence en önemli etken insan.
Peki bir sorum daha olacak. Yumurta fiyatının belirlendiği Afyonkarahisar'da, yani üretim merkezinin olduğu bir yer burası.
Evet.
Bu fiyatlar normal mi bu şehirde?
Ya ne kadar olmalı? Şimdi üreten kişi için bence belki maliyet çok düşük. Bu bize gelirken yükseliyor. Alıcıdan çok düşüğe geliyor. Yani çiftçi için bence ya da işte bunları üretenler için çok az bir miktar alıyor, satabiliyorsa bile marketlerde daha yüksek fiyatı satılıyor. Nasıl bir çözüm bulunur? Bulunamaz. Bence bulunamaz. <laughs> Çok zor yani şu andaki ekonomide çözüm bulunması imkansız gibi bir şey bu artışlara. Köklü bir çözüm olduğunu düşünmüyorum. Daha da yükselmesin diye bekliyoruz. Umarım fiyatlar asgari ücretle birlikte <laughs> umarım yükselmez.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Pahalı. Bir iki tane çocuğun varsa aç kaldı.
Peki Afyon şimdi yumurta üretim merkezi abla.
Evet.
Yumurta fiyatının belirlendiği yer. Burada bu yumurtanın 65 lira olması normal mi?
Pahalı. Yani bir iki tane çocuğun varsa yani Allah yardımcı olsun. Ben hayat çok pahalandı.
Önceden ne kadardı yumurtanın fiyatı peki?
Çok güzel yerdik ya. Ben yıllardır 65 yaşındayım ya.
Peki neden böyle oldu abla?
Bilemiyorum, bilemiyorum. Ben cahilim, bilemiyorum.
Sizce ne kadar olmalı peki?
Efendim?
Ne kadar olmalı?
Yumurtanın fiyatı ne kadar olmalı?
35'te falan olacak ya. Ne olacak ya? Bir yer alacaksın, yiyeceksin. Protein çocukların gelişme şeysi.
He söyle.
Şimdi abi bu yumurtayı biz 65 liraya aldık.
İyi almışsın. Nereden aldın?
Ne düşünüyorsun yani fiyatı sence nasıl?
Çok pahalı. Hayat şartı olaraktan geçinmesi zor, sıkıntı. Her şey aldı başını gidiyor. Allah sonumuza hayır etsin.
Yani 65 liraya fiyatı pahalı mı?
Pahalı hocam.
Peki ne kadar olması gerekir abi sence?
Ya eski düzen yine aynı fiyat ya. 20, 30-40 lira.
Ne kadar?
Aynen hocam.
Peki abi Afyon yumurta üretim merkezi olan bir yer.
Aynen.
Bu fiyatlar normal mi?
Türkiye'nin %70'ini falan mı ne karşılıyormuş da bu biz burada bu fiyata yiyorsak diğer iller ne kadar yiyor onu merak ediyorum yani. İstanbul, İzmir, Antalya'sı o fiyatlar aynı. Onu da göz önünde bulundurmak lazım.
Yani normal mi bu fiyatlar?
Normal değil hocam, illaki bağlı yani. Burada biz bunu 65-70 liraya yiyorsak diğer iller kaça yiyor yani onu merak ediyoruz yani demek istedim.
Peki nasıl düzelir bu durum? Bir önerin var mı?
Vallahi bilmiyorum, bizim başımızda büyük var, onlar daha iyisini bilir hocam. İyi günler, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Hadi çeksen hani.
Yok abi. Birçok kişiye yumurtanın fiyatı normal mi diye sorduk. Normal diyenler oldu, ucuz diyenler oldu, pahalı diyenler oldu. Birçok kişinin biz sesini duyurmaya çalıştık ve uzun süredir de taşıdığım için kolum oldukça ağrıdı. Burada sonlandırıyoruz. Yine sormamızı istediğiniz sorular varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bizi takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın.